Siz bu videoya layık değilsiniz. Layık da olamazsınız. Ama hep sabrımızla oynadınız. Hep kalleşlik yaptınız. Hep çakallık yaptınız. Her zaman namussuzluk yaptınız. Al bayrağımızı, on binlerce şehidimizin kanıyla şekillenen bayrağımızı güle oynaya yaktınız. Bir günden bir güne bir Türk evladının karşısına çıkamadınız. Siz korkaksınız. Korkak kalacaksınız.
Sizler bizim bayrağımızı yaktınız. Şimdi biz sizin çaputunuzu yakıyoruz. Sizler gibi yüzümüzü kapatacak da değiliz. En başından biz soysuz değiliz. Allah'a şükür yüzümüz ak, alnımız ak. Sizler gibi korkacak da değiliz. Allah'a şükür damarlarımızdaki kan Türk kanıdır. Nasıl atalarımız zamanında baş kaldıranın başını almışsa sizin de bir gün başınız alınacaktır. Eminim ki sizler bu videoyu izleyeceksiniz. İyi izleyin. Bu çabut beziniz nasıl yandıysa gün gelecek siz de alev alev yanacaksınız. Bir değer uğruna ölmeyen beden gömülür toprağa, bir ceset olur. Hakikat yolunda ölürse beden yücelir ruhuyla bir şehit olur.
Siz Apo'nun itleri, gün gelecek Türk evlatları üzerinize yağmur gibi yağacaktır.